Goldpara.com'un değerli izleyicileri, haftanın ortasındayız. Haftanın ortasında görünüm hafta başına göre ve düne göre biraz daha temkinli iyimserliğe dönüşmüş durumda. Özellikle Japonya'da parasal genişleme kararlarının alınacağı beklentisi Japon yeninin euro ve dolar karşısında gerilemeye devam ettiğini gösteriyor ve bu nedenle de Japon borsasında bugün itibariyle bir toparlanma süreci yaşanıyor. Aynı şekilde Asya ülkelerinin bazı borsalarında da Çin'de dahil olmak üzere bir yükseliş söz konusu. Bu da temkinli iyimserliği beraberinde getiriyor. Dün bu borsalarda aşağı yönlü seyirler görülmüştü. Avrupa ve Amerika borsalarında da bir miktar gerilemeler görülmüştü. Her ne kadar Avrupa'da bazı borsalar yükseldiyse de onlar da çok sınırlı bir yükselişti. Bugün itibariyle bu iyimserliğin Avrupa borsalarına da yansıması ve nitekim sabah saatlerinde Amerikan vadeli piyasalarında da bir miktar yükselişler olduğunu gözlüyoruz ve öğleden sonra açılacak Amerika borsalarında da bunun yansımaları olabilir. Esasında piyasaların bu haftaki önemli beklentisi yarın yapılacak Avrupa ve İngiltere Merkez Bankası faiz toplantısı. Faiz toplantısında bir faiz değişikliği beklenmiyor ancak sonrasında yapılacak açıklamalar tabii ki ileriye dönük görünüm açısından oldukça önemli. Bu nedenle piyasa bunu bekliyor. Diğer taraftan özellikle Amerika'da bilanço dönemi başladı. Şirketlerin bilançoları açıklanıyor. Dün alüminyum şirketinin, büyük bir alüminyum şirketi Alcoa'nun bilançosu açıklandı ve beklentilerden olumlu geldi. Bu bugün de diğer büyük şirketlerin bilançosuyla beraber devam edebilir gibi görünüyor ama bunun borsalara çok fazla yansımadığını görüyoruz. Özellikle Amerika'da borç tavanının hala yükseliyor olması bu bir endişe oluşturuyor. Özellikle mali uçurum konusunun gelirler tarafı çözülmüş olmasına rağmen harcamalar tarafı hala çözülemedi ve işte biliyorsunuz Şubat ayının sonuna kadar bir süreç bu konuda tanındı ve bu süreçte de bunun çözülmesi gerekiyor. Bu beklenti bir miktar iyimserliği zedeliyor. Diğer taraftan Avrupa'da özellikle finansal krizin etkilerinin biraz daha azalıyor olması, özellikle Euro bölgesi ülkelerindeki borç yapısının yeniden yapılanmasıyla beraber faiz oranlarının bir miktar düşüyor olması özellikle Asya'da Çin borsasında da olumlu yansıyor. Çünkü Çin'de büyüme verileri biraz daha iyimser olduğunu görüyoruz. Son gelen imalat endeksi verilerinde de olumluluklar var. Dolayısıyla bu temkinli iyimserliği oluşturuyor. Bu çerçevede bize baktığımızda bizde ise sene başından beri oldukça iyimser bir hava var. Nitekim bu hafta yapılan 4 ayrı hazine iç borç ihalesinde çok yüksek talepler geldiğini görüyoruz ve borsada da yeni zirvelere ulaştı. Dün itibariyle yine İMKB 100 endeksinde 81.000 puan üzerine çıkıldı. Yeni bir tarihi zirveye ulaşıldı ama İkinci seansta gelen satışların etkisiyle bir miktar geriledi ve 80.160 puana kadar gerilediğini gözlemiştik. Ama bugün açılışta yine dış piyasalardaki bu iyimserliğin de desteğiyle bir miktar yükseliş devam ediyor. Muhtemelen 80.500-81.000 puan seviyeleri denenebilir. Tabi burada hisse bazlı işlemler biraz daha genele yayılan bir görünüm söz konusu. Dolayısıyla bu görünümle dış piyasalardan hafta başından beri pozitif ayrışım gösteren İMKB'de bugün de bu iyimserliğin sürmesi söz konusu olabilir. Diğer taraftan özellikle döviz cephesinde pariteye bakacak olursak Euro dolar paritesi dün 1.31.25'lere kadar yükseldikten sonra tekrar 1.30.80'lere kadar gerilediğini gözledik. Orada da işte Avrupa Merkez Bankası toplantısı beklentisiyle böyle bir temkinli seyir oluşmuş durumda. Bugün de 1.30.88'lerden gün açılışında işlem görüyordu. Gün içinde de yine 1.31.25, 1.31.50 seviyeleri denenebilir. Orada direncimiz var. Gerilemelerde de 1.30.50'de desteğimiz var. Bu arada hareket edebilir gibi görünüyor. Bu arada içeride uygulanan para politikası çerçevesinde Merkez Bankası'nın dövizde istikrar oluşturma eğiliminin devam ettiği ve bunda başarılı olduğunu da görüyoruz ve dolar fiyatı özellikle hazinenin iç borç ihalelerine yüklü miktarda teklif gelmesiyle beraber dövizde bir satış baskısı oluşturmuş durumda. Dolar dün de 1.77.80 TL bölgesinde işlem gördü. Bugün de 1.77.70, 1.77.80 seviyelerinden işlem görüyor. Yükselişlerde 1.78, 1.78.10 TL seviyeleri yine bugün görülebilir. Ama gerilemelerde de daha fazla aşağı gitmesi pek mümkün görünmüyor. Çünkü Merkez Bankası bu konuda sözlü müdahalelerde de bulunabilir. Euro'ya baktığımızda orada da 2.35 50, 2.35.50, 2.36.50 aralığında, pardon 2.32 33.50, 2.32.50 aralığında hareket ediyor. Dün de kapanışa doğru 2.32.50 seviyelerinden işlem görmüştü. Bugün de sabah saatlerinde bankalar arası piyasada 2.32.60-70 TL seviyelerinden işlem görüyor. Gün içinde de yine dünkü fiyat aralığı olan 2.32.50, 2.33.50 aralığında hareket edebilir gibi görünüyor. Altın fiyatları hafta başından beri yön arayışını sürdürüyor. Karışık bir seyir söz konusu. Daha doğrusu kararsız bir seyir söz konusu. Nitekim yükselişlerde 1660 dolar seviyelerine ulaşıyor. Gerilemelerde de 1647 dolarlara kadar geri çekildiğini gözlüyoruz. Dün de bu seyir devam etti. Bugün de Uzak Doğu ve Asya borsalarında 1662 dolar, 63 dolarlardan güne başladı ama 1665 dolarda bir direncimiz var. Zaten parasal genişlemenin son verileceği söylemleriyle beraber altında bir miktar tedirginlikler başladı ve yükselişler satışlarla karşılanıyor. Bugün de muhtemelen 1665 dolara kadar bir toparlanma süreci devam ederse buralardan satış gelebilir. Avrupa ve Amerika borsalarında bir miktar aşağı yönlü seyirlerde ve aşağı yönlü dalgalı seyirler görülebilir. Dün de böyle olmuştu. Dün de 1647 dolar kadar altın onsunu geriledikten sonra gün sonunda 1659 dolarlara yükseldi. Sonra kapanışta İç piyasanın kapanışında 1654 dolarlardan işlem görüyordu. Bugün de bu seyir devam edebilir gibi görünüyor. Diğer taraftan iç piyasada 24 ayar altın gram fiyatı dolar ons fiyatına duyarlı olmak üzere dün 94.95 TL'den güne başladıktan sonra gün içinde 94.65 TL'ye kadar gerilemişti ve gün sonunda yine gün açılış seviyesi olan 94.95 TL'den günü tamamlamıştı. Bugün altının onsundaki 2 dolarlık yükseliş nedeniyle içeride de 24 ayar altının gram fiyatı yaklaşık 2.20 kuruşluk bir yükselişle 95.20 TL seviyelerinden güne başlamasını bekliyoruz. Gün içinde de 94.50 TL seviyelerine kadar geri çekilme söz konusu olabilir. Altın işlemlerinde özellikle İstanbul'daki hava muhalefeti nedeniyle işlemlerin daha zayıf olduğunu görüyoruz. Bu arada Darphane dün itibariyle yeni Cumhuriyet altını, yeni tarihli Cumhuriyet altını basımı için kuyumculardan mal teslim edildiğini gördük. Dün dolayısıyla bugün bu hafta sonuna doğru bu mallar piyasaya çıkacak ve 2013 tarihli Cumhuriyet Ziynet altınları piyasaya geldiğinde yeni, yeni işlem görmeye başlayacak. Bunun sadece bir miktar talebi söz konusuydu külçe altın tarafında ama bu süreçte geçtiği için şu anda işlem hacimlerinde bir miktar zayıflama söz konusu olabilir. Dediğim gibi hazinenin iç borç ihalesi 4 ayrı vadede yapıldı. İkisi önceki gün, ikisi de dün yapıldı. Bunlardan birisi 2 yıl vadeli gösterge tahvil şeklindeydi ve 7 Ocak 2015 tarihli bu tahvilin bileşik faizi %6.10 seviyelerinden gerçekleşti. Bugün de talebin devam etmesi halinde hafif bir geri çekilme, yukarı yönlü seyir görülebilir. Ancak özellikle tahvil bono faizlerinde %6'nın üzerinde bir süre daha kalmaya devam edebilir gibi görünüyor. Dolayısıyla iç piyasanın gündeminde daha ziyade dış piyasalardaki görünüm özellikle etkili oluyor ama dün itibariyle Kasım ayı sanayi üretiminin beklenenden olumlu gelmesi zaten iç piyasada borsanın tekrar yukarı yönlü seyrinde etkili olmuştu. Dolayısıyla bugün de yine dış piyasalardaki gelişmeler yakından izlenirken 80 bin puan üzerinde İMKB 100 endeksi yönünü sürdürebilir gibi görünüyor. Dolayısıyla iç piyasadaki pozitif ayrışım bugün de dış piyasalara duyarlı olmak üzere devam edecek gibi görünüyor. Yarın tabii yine özellikle dış piyasalardaki görünüme duyarlı bir seyri tekrar sizinle paylaşacağız. Dolayısıyla bugün itibariyle bol kazançlı hayırlı bir gün diliyorum.